Günaydın Bahar. Yani insanlar da seni sette çalışıyorsun zannediyorlar, biliyor musun? Ne yapıyorsun?
Ses etmeyin lan burada.
Set burası, set. Set, iş yeri burası.
Kostüme bakar mısın?
Ha, gecelik giydin diye uyuyacaksın mı?
Ön etkisinden.
Utanmıyor musun?
Sahnenin etkisinden çıkamam ben güzelim.
Utanmıyor musun?
Gel.
Aa, ben çalışmaya geldim arkadaşım, yatmaya mı geldim?
Okey o zaman sana iyi çalışma.
Çare. Bir Bahar Süer set halini yine sizlerle paylaşıyorum. Gördüğünüz gibi yine uyuyor, yine uyuyor, yine uyuyor.
Hep
Şilan.
Hep uyuyor.
Bahar'cığım set burası. Set Bahar burası. Utandın mı?
Bahar çalışıyoruz biz burada.
Utanıyor musun şu anda? Bütün set çalışıyor.
Yerim seni ya, kıyamam.
Ha? Uykuda o kadar profesyonelleşmiş ki uyandığında bile makyajı aynı, kostümü aynı. Saçını bile bozmadan uyuyor. Evet. Bir Bahar Süer gerçeği daha.
Kıyamam ya.
Kıy kıy. Kıyarım ben.
Şuna nasıl kıyıyorsunuz ya?